Bunlar kimin? İnsanlar zarar görüyor. Zarar Çatlaması, kırılması sonucu hissettiğimiz sarsıntıya biz deprem diyoruz.
Deprem anı ve deprem anında ne yapmamız gerekiyor? Kaç bölü büyüklükte?
Başımızı koruyalım.
Simülasyon aracında.
Ee, ilk önce bir oturduk. Ondan sonra deprem oluyormuş gibi oldu. Çok korktuk. Ee, kafamızı eğilip şöyle ettik. Masaların ya da sıraların altına. Ondan sonra da bitti. dört beş saniye sonra. Gerçek deprem gibiydi.
Çok mu korktunuz?
Evet.
Ee, şey Af, AFAD'ın yaptığı simülasyona girdik. Deprem yaşadık. Ee, şey burada bize bir eğitim verdiler. Ben biraz e, biraz korktum. Ee, şey e, gerçek deprem olsa daha da çok korkardım. Burada e, bilgilendirildik, eğitim aldık. E, eğer ger- gerçek bir deprem olursa inşallah da olmaz. E, ne yapacağımızı biliyoruz artık.
Bugün burada deprem simülasyon tırında ilkokul, ortaokul ve lise düzeyindeki öğrencilerimize gerçek bir depremin birebir canlandırmasını yapıyoruz. Deprem anını yaşatıyoruz. Çocuklara bir deprem anında ne yapması gerektiklerini, çök kapan tutun hareketinin nasıl yapılması gerektiğini ve deprem geçtikten sonra tahliyenin nasıl yapılacağını birebir e, uygulamalı olarak anlatıyoruz, öğrenmelerini sağlıyoruz. Eğitim sonrasında yapbozlarımızla, broşürlerimizle çocukların öğrenmelerini kalıcı hale getirmelerini sağlıyoruz. Ee,